Hello! Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Derya. Bugün çok güzel bir video fikriyle karşınızdayım. Aslında bunu YouTube'da çok fazla gördüm ve ben de sürekli yapmak istiyordum. Bu kupada, kupanın içerisinde yani şöyle en sevdiğim kitaplardan seçtiğim kadın karakterler var. Öp, öldür, evlen yapacağım bunlara. Üçer tane üçer tane seçeceğim. E, hangisiyle evleneceğim, hangisini öpeceğim, hangisini öldüreceğim seçeceğim. Bu benim için çok zor olacak. Çünkü hani sevmediğim e, karakterleri yazmadım. Gerçekten çok sevdiğim, araya da hani e, seçenek e, birazcık böyle daha seçebileceğim şeyler olsun diye ortalama sevdiğim kadın karakterleri koydum. Kısaca anlatmam gerekirse dediğim gibi kupanın içine üç tane seçim yapacağım. En sevdiğimle evleneceğim. Görece sevdiğimi öpeceğim ve en sevmediğimi öldüreceğim. Büyük ihtimalle bunlar biraz zor seçimler olacak. Çünkü dediğim gibi çok sevdiğim karakterlerden yaptım. Keşke böyle başlamasa mıydım acaba, ama neyse. Başlıyoruz. Ben yine içini iyice bir karıştırayım. Ne çıkacak çok merak ediyorum gerçekten şu anda. Evet. Birini seçelim. İyi de, iyice de sarmışım. İlk karakterimiz İntikam serisinden Sophie Gracewell çıktı. Şu an odaklıyor mu? Evet. İlk karakterimiz o. İçinden yine karı bakmadan seçiyorum. İkincisi Kurucunun Kızı serisinden Ivy Westfall çıktı. Üçüncüsü <laughs> bakmamaya çalışırken ben bu şey gibi oldu. Ee, kartı verirken adamların şifrene bakmamak için böyle yapar ya. <laughs> Ardından üçüncüsü de ya <laughs> Açlık Oyunları serisinden Katniss Everdeen çıktı. Şimdi ben Sophie Grace, Sophie Gracewell'le İntikam serisinden e, tabii ki odaklayacaksın mı? Neyse onu öyle göstermeyeyim. Sophie Gracewell'le evlenirdim. Ardından Katniss Everdeen Açlık Oyunları serisinden öperdim. Kurucunun Kızı serisinde Ivy Westfall'u da öldürürdüm. Yani İntikam serisindeki Sophie gerçekten çok seviyorum. Ee, çok iyi çıktı yani. Şu an hiç zorlanmadan seçim yaptım. Aslında Katniss'i de seviyorum ama ikisi arasında bir seçim yapmam gerekirse Sophie'yi seçerim diye düşündüm. Ivy'yi de seviyordum. Öyle bir nefretim yok ama bu seçenekler arasında birazcık kayboldu gitti gibi geliyor bana. Devam edelim. Bu seçenekler bayağı sakin sakindi. Karıştıralım. Evet. O kadar sarmışım açamıyorum. Evet. Kızıl İsyan serisinden Kısrak çıktı.
Ardından Beni Seç serisinden <laughs> Amerika çıktı. Yani <laughs> kimi öldüreceğimi biliyorum. <laughs> Ve yaptıklarım arasından biraz sevdiğim oydu zaten. Ve Yeşil'in Kızı En serisinden En çıktı. Şimdi ben Amerika'yı öldürüyorum. <laughs> Amerika. Ardından ee, En'le evleniyorum. Kısrak'ı da öpüyorum. Kısrak'ı da severim. En'i de severim ama um, En'i çok daha fazla seviyorum. Çok daha böyle enerji ve neşe saçıyor. Kısrak'ı da seviyorum ama Kızıl İsyan serisinde onu böyle tam odaklı olarak okuma şansım ne yazık ki olmadı. Okuduğum kısım kadar düşünüp onu öpmeye karar verdim. Seni öpüyorum Kısrak. Evet, bu da güzeldi. Çok zor seçimler sonraya kaldı. Düşünün yani. Harry Potter mı yok, Cam Şato mu yok? Ay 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 bakalım. Evet, Bronz adlı serisinden Tatyana Metonova çıktı. Odaklayacak mı acaba? Şöyle bir birkaç saniye daha bekleyelim. Hadi. Evet. Ardından Kraliçe <laughs> Kraliçe serisinden Alisa Gardner çıktı. Ve son olarak şu an düşünüyorum kimi ne yapabilirim diye. Refaim serisinden e, Gabby Winters çıktı. Şimdi Refaim serisi biliyorsunuz Gölgeler Sis Işıltı Ateş serisi, yani Ateş Kitapları Refaim serisi diye geçiyor. Ben kesinlikle e, Refaim serisindeki Gabby ile evlenirdim. Geli, gibi geliyor bana. E, Tatiana'yla, ki Tatiana'yı da çok seviyorum. Bronz Atlı serisini okumadıysanız lütfen okuyun. E, öperdim Tatiana'yı da. Tatlı kız yani, öperdim. Ve nerede o Alisa? Aşk üçgeni yüzünden ikinci ve üçüncü kitabını bir türlü okuyamadığım ve seçimleriyle beni delirten Alisa'yı da öldürürdüm. Dö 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 dö. Güzel seçtim ha. Zorlanacağım dedim ama gidiyor. Tabii şimdi hala sanki çok güzel seçimler şey yapmadık. Devam edelim. Karıştır karıştır. Heyecanla seçiyorum. Evet, ilk kim çıktı? Hey! Harry Potter serisinden Hermione Granger çıktı.
Dikenler ve Güller Sarayı serisinden Feyre Archeron çıktı. Ve Ters Yüz serisinden, ya Ters Yüz serisi değil de Ters Yüz tek kitap Fern Taylor çıktı. Evet. <laughs> Ya kesinlikle yani ne bileyim bir seçenek gibi bile değil, Hermione ile evlenirdim. Yani en sevdiğim karakterlerden biri oldu. Hermione harika tam anlamıyla. O kadar arada kaldım ki. Fern'ü çok seviyorum ama Feyre'de sonuçta, ama Fern'de ama Feyre. Hmm. Ya Fern'ü öldüremem. Anlıyor musunuz? Feyre'yi de öldüremem. Ama tamam. Ya Fern Taylor'la öpüşeceğim. Feyre'yi de öldüreceğim. Ne olur beni ayıplamayın. Ne olur benden nefret etmeyin. Ama Fern'i çok seviyorum. Yani bunu ona yapamazdım. Ee, Dikenler ve Güller Sarayı kitabı yüzünden de Feyre'yi biraz kızgınlığım devam ediyordu. Dedim neden öldürmeyeyim? Onu öldürdüm. Pişman değilim. Hiç pişman değilim. Karıştır Derya. Evet. Seçiyoruz, seçiyoruz, seçiyoruz. Seçtik. Evet. Evde hep gülen biri. Jane Eyre biri. Ardından Hayalci serisinden Sarai ikincisi. Aa, kağıdımı düşürdüm. Kağıdımı düşürmüşüm. Bunların ikisi burada dursun da düşmesin. Ve açsana. Bu bizim hikayemiz kitabından Kate Marino. Evet, bu bizim hikayemizdeki Kate'e bayılıyorum. Jane Eyre'yi çok seviyorum. Hayalci serisindeki Sarai'ye de bayılıyorum. Yani ben şimdi burada kimi öldürebilirim ki ya? Lütfen söyleyin bana ya. Çok sevdiklerimi yapmasaydım keşke bu kadar. Aslında buraya kadar güzel geldik sanki. Şimdi ben kesinlikle Jane Eyre'yle evlenirdim. Yani o bir kesin. Kate Marino'yu öperdim. Sarai'yi öldürürdüm. <laughs> Yani bir şey söyleyeceğim. Spoiler olacak. O yüzden söyleyemiyorum ama o kadar güzel bir espriydik ya. Öf. Bunu kaçırdığıma spoiler olduğu için inanamıyorum. Ama okuyanlar, keşke okuyanlara söyleyebilseydim. Neyse. Bu espriye sadece kendim güldüm şu anda. Devam edelim.
Bakalım bakalım bakalım. Bana Dokunma serisinden Juliet, kimi öldüreceğimiz belli oldu. Şükürler olsun bugün de. <laughs> Ardından ee... <laughs> Cam Şato serisinden Alien Ashriver Garatinius. Oh my god. Acaba kiminle evleneceğim? Oh my god. Çok merak ediyorsunuz değil mi? <laughs> Ve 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 son olarak Ateş Kuşu serisinden Margarite. O kadar zorlanmayacağım ki tahmin edin benimle birlikte. Alan'la evlenirdim. Margarite ile öpüşürdüm. Bu öpüşürdüm de öperdim. Öpüşürdüm iyice böyle öp Margarite'yi öperdim. Bana Dokunma serisinden Juliet'i de <laughs> Juliet seni hiç sevmiyorum gerçekten. Okuduğum kadarıyla bu arada tabii. Gerçi bu arada Juliet'i mi koparttım? Böyle havalı olmaya çalışıyordum ama. İki tanelik daha kaldı. Şimdi başlayalım son olarak. Sondan bir önceki seçimleri yapmaya. Grisha serisinden Alina Starkov. Odaklayacak diyor umuyorum. Evet, odakladı. Ardından bu video çok sessiz olacağı için arkaya şarkı koyarım. Caraval serisinden Scarlett. Caraval'ın ilk kitabındaydı Scarlett ve ben çok severim kendisini. Çok tatlıdır. Ve son olarak Aşk Tüm Zamanların İçinden Geçer serisinden Gwendolyn. Ha, nasıl yani şimdi? Hmm. Ben bu arada Alina'yı sevmiyor değilim. Alina'yı çok seviyorum. O yüzden Alina'yı öldürmeyeceğim. Alina'yı çok sevdiğim için. Yani onun yaptığı hatalar var. Çok fazla kızanlar da var. Benim çok fazla kızdığım yerde var. Ama e, bunu misli misli bence özellikle serinin üçüncü kitabında e, toparlayarak hani kendini bularak geliştirdi diye düşünüyorum. Serinin e, birinci ve ikinci kitabında o da böyle bizim gibi ne yapacağını bilemiyordu. Birazcık afallıyordu falan ama ben Alina'yı seviyorum. O yüzden e, Alina ile evlenmeyeceğim ama Gwendolyn'le evlenmek istiyorum. Aşk Tüm Zamanların İçinden Geçer serisinden. Alina'yı öpmek istiyorum. Scarlett'ı sevmeme rağmen onu da öldürüyorum. Böyle son olarak sona geldik artık. Kimler vardı ki daha şimdi çıkacak olan, çok merak ettim. Yani o kadar fazla isim yazdım ki kafam karıştı. Evet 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 gelelim. Ee, Gözlerindeki Canavar serisinden Carissa. Ardından Allah kimler kaldı ya? Ardından Hava Yanıyor serisinden Valla Jarl. Valla. Valla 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 nasıl sevmek. Valla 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 nasıl gülmek. Ve son olarak yabancı serisinden Creole, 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 Claire Randall, bir de Fraser. Evet. Güzel. Güzel. Sona da güzel bir şey kalmış. Bakalım. Bakalım arkadaşlar. Tahmin, bunların hepsini bu arada benimle birlikte tahmin ediyorsunuz değil mi? Bakalım e, yorumlara mutlaka şey yazmayı unutmayın. Abla e, hangisini öpüp hangisiyle evlenip hangisini öldüreceğini tahmin ettik falan ya da edemedim falan deyin. Ben burada e, Claire'le evlenirdim. Vallahi öperdim. Carissa'yı da öldürürdüm. <laughs> Evet, güzeldi, eğlenceliydi, çok hızlıydı. Karakterlerle alakalı çok çok fazla bilgi vermek istemedim. Yani ben biliyorsunuz karakterlerle alakalı bir şeyler söyleyince çok büyük spoilerler verebiliyorum. Benim için çok eğlenceli bir videoydu. Ee, bunun bir de erkek karakterlerin olduğu bir versiyonunu yaparım. Eğer hoşunuza gittiyse yorumlara erkek karakterli olan versiyonu da yapın yazmayı lütfen unutmayın. Şimdi artık gidiyorum. Sizi çok seviyorum. İyi ki varsınız. Hoşçakalın.